Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber tek renk pembe yapıyoruz. Evet, video yanımda tabii ki de Cemre var. Evet arkadaşlar, hemencik başlayalım. Gel canım. Şöyle çiğdeyelim. Gel kanka. Yarın okullar başlıyor. Hangi ev alalım? Şu ev çok güzel bence. Şöyle hemencik rengini boyamamız gerek. Şöyle pembe yapalım. Oh, pembe yapmak istiyorum. Bu hangi renk oluyor? Neyse gel. Gel Cemre. Evet. Şöyle yapalım Cemre'ye oda arkadaşlığı. Hem ne yapalım? Dışarıya çıkalım. Dışarıya çıkalım. Gel. Bu arada neler var gösterelim hemen. Arkadaşlar şöyle bir tane çiçekle boyayabiliyoruz. Mavi, beyaz, pembe, kırmızı var. Bugün tek renk pembe olduğu için şöyle şeylerimiz var. Sonra bebeğimiz var. Sonra tabii ki de şey var. Kart var. Sonra çiçeği göstermiştim. Çiçeğe gözüm. Evet, orada bisikletimiz var ama şimdilik eşya gösteriyoruz. Burada bir de çiçeğimiz var. Evet arkadaşlar, neyse. Hadi gel gidelim. Şöyle perdelerimizi de kapatalım. Çiçeğimizi içe içe gidelim. Ay. Pardon. Gel. Gel gel Cemre. Tam düşüyordu. Düşmedi ama gel gel. Gidelim böyle birazcık. Nerelere gidelim? Deniz pembe değil. Ama bir denize gidelim. Değil mi? Bir denize gidelim. Koş koş koş. Kanka sen in ondan. Kanka sen in. Ondan dedim. Cemre'cim in kanka. Ondan in, bir bisikletten in.
İn. İn. Bakayım. Bakayım. Heh. Evet arkadaşlar, neyse gidelim. Cemre'yi kucağıma aldım. La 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 la. Şuradan içeceğimizi alalım ya. Şöyle tek içmeyelim. Cemre'ye de verelim şöyle. Cemre'ye de orada verelim. En iyisi Cemre'siz içmeyelim. Diyecektim de o içiyor mu? Yok. Bu arada arkadaşlar biz Cemre ile ikiz olduk şimdi. Cemre normalde ikiz değildik ama Cemre benim kombinimi yaptı. Cemre'nin de kanalına abone olmayı unutmayın. Cemre'nin kanalının ismi Roblox Kraliçesi Cemre. Lütfen ona abone olun. Lütfen. Allah. Pembe yerde durmam gerek. Burası pembe. Evet. Şimdi parti. Parti. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu dans 3'e basıyoruz. Sonra çete e dance diyoruz. Ben bunu şey yapıyorum. Bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Dans ediyorum. Ama hareket ettiğinizde bu tabii ki de gidiyor. O yüzden şöyle Cemre'nin yanında etmek istiyorum dans. Cemre. Çete e dance yaz. Çete e dance yaz. E dance. E dance yaz. Şöyle e dance. Tabii ki de gitti yine. O yüzden hiç kıpırdamadan yapacağım. E dance. Cemre dance değil sadece. E dance yazacaksın. Yuppi. Neyse bu kadar yeter, gel gidelim. Şöyle. Gel kucağıma Cemre. Cemre tabii <laughs> dans ederek gidiyor. Şimdi nereye gidelim?
Düşünelim düşünelim. Evimiz zaten var. Böyle birazcık gezelim. Dondurma alalım mı diyeceğim de pembiş dondurma yok ya. Olsaydı çok güzel olurdu. Neyse bir yemek yiyelim. Ben bir acıktım ya. Değil mi? Bir yemek yiyelim yani. La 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 la. Şöyle. Gel. Cemre bisikleti koymak için öyle yaptım da neyse gel. Şimdi ben arkadaşlar bakın. Şurası pembe. Değil mi? Oraları yiyebiliyoruz. Sayılsın bence. Şöyle. Sonra şöyle alalım. İçmeden Cemre'ye de verelim. Al Cemre. Biri Merve annem ol. Olamam. Yaz. Oha. Ay kapındayım diyor. Hayır açamayacağım maalesef. Oha. Şu mu? Tamam. Neden? Video çekiyorum. Video. Şöyle en iyisi video çekiyorum yazdı. Şöyle arıyormuş. <laughs> Arıyormuş numarası yani. Cemre şimdi der kanka ne diyorsun falan der. Neyse. Çektikten sonra mesaj veremiyorum şu anda, bilmiyorum beraber olsa. Çıktıktan sonra beraber olsa. Olmaz ki şimdi, neyse. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Ah neyse. Doydum ben, hadi gel gidelim. Bu sefer ben ödeyeceğim Cemre'cim. Arkadaşlar sizinle ilk video çekmeden önce biz bir Cemre'yle burada oyunda yemek yemeye gelmiştik. Sonrasında da her şey Cemre demişti. Bu sefer ben ödeyeceğim. 120 lira tutmuş olsun, sıkıntı değil. Neyse gel gidelim. Gel kucağıma. Neyse arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar şöyle bitirmek istedim.
Rest in peace, please light up a candle. This the life of a vandal, mass.
That pink venom. 독을 품은 꽃 네 혼을 뺏은 다음 Look pink venom, this that pink venom, this that pink. Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire. 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this that pink venom, this that pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.